Enseleri natürel yapalım, yanlardan çok az alalım ama tepelere sakın dokunma, tamam mı?
Hangi yanlar İsmail? Tarağı boş ver, cımbızı ver. Büyüteç. Böyle olmayacak.
Kestiğin kıllar yüzüme geliyor İbrahim. Rahatsız oluyorum, onları alır mısın?
Ne kılı ya İsmail? Bu dükkanda bir tane kıl var, o da sensin.
İbrahim, benim saçlarımı iki kez şampuanlar mısın? Uçlarından kırılıveriyor hemen.
İsmail, kafan uçak pisti gibi. Ne şampuanı, ne saçı, ne kırılması. Vallahi Arap sabunu süreceğim kafana.